Bir gün deyip geçmeyin, senelerinizi etkileyebilir. E Y T'de herkes aynı soruyu soruyor: Ne zaman emekli olurum? Milyonların gözü kulağı E Y T düzenlemesinde. Uzun süredir Türkiye gündeminde yer alan E Y T konusuyla ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Hükümet, Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere Aralık ayını işaret ediyor. dört beş senedir gündemde olan emeklilikte yaşa takılanlar sorunu iki bin yirmi üç Ocak'ta çözülmüş olacak. Bir gün deyip geçmeyin. Türkiye'de yaklaşık beş altı milyon kişi E Y T sorununu yaşıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar denen bu kişiler eğer yaş sınırları ortadan kalkarsa hemen emekli olacak. E Y T'li vatandaşlar emeklilik koşullarında bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan değişikliğin geçmişe dönük uygulanmasına son verilmesini ve yaş şartı aranmadan emekli olmayı talep ediyor. Emeklilikte sigorta başlangıç tarihi çok önemli. Sigorta başlangıcı için her günün önemi var. Örneğin bin dokuz yüz doksan dört yılında başlayan bir sigortanız var. Sigorta başlangıcınız yirmi üç Mayıs'tan önce ise beş bin altı yüz yetmiş beş gün prim ödeme şartıyla elli dört yaşınızı doldurduğunuz zaman emekli olabiliyorsunuz. Mevcut şartlarda nasıl emekli olunuyor? bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortaları ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile emeklilik yaşı kademeli olarak yükseltilirken, prim ödeme gün sayısı işçilerde Sosyal Sigortalar Kurumu yedi bin iki yüz, esnaf ve çiftçilerde Bağkur ise dokuz bin e çıkartıldı. Kanun yürürlüğe girdiğinde kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış olan emeklilik yaşı kademeli olarak yükselmekte ve iki bin kırk sekiz yılında kadın ve erkek sigortalı ayrımı yapılmadan altmış beş yaşa yükselecek. Örneğin ilk defa çalışmaya Ağustos iki bin yirmi ikide başlayacak bir kişi, hiç ara vermeden yedi bin iki yüz gün çalışması halinde prim koşulunu Ağustos iki bin kırk ikide yerine getirecek. Ağustos iki bin kırk ikide prim koşulunu yerine getiren erkek sigortalı altmış dört yaşında, kadın sigortalı ise altmış iki yaşında emekli olacak.